Elektrikevi kanalından herkese merhaba. Size bugün Helios Opto markasının solar şarjı ışıldağını göstereceğiz. Şimdi kutusunu açalım. Ürünümüzü gösterelim. Ürün kutunun içinde bir adet kumandası, ürünümüz ve bir adet de micro USB şarjla geliyor. Ürünümüz 2 saatlik bir dolumla ortalama 12-13 saat kadar bir kullanım ömrü sağlıyor. Bu da bir kampçı için veya doğada herhangi bir işle uğraşan insanlar için oldukça güzel bir zaman dilimi. Ürün güneş panelleri arkasında mevcut. Burada da bir asma aparatı var. Ve arkasında da sıvıya dayanıklı olması için bir kapakçık yapılmış. Şurada bir açma kapama düğmesi, micro USB şarjı ve altta da bir USB giriş mevcut. Ürünümüz bu şekilde açılıyor. Şöyle kumandasını da göstereyim sizlere. Şu anda mod 1'de. Mod 2'yi aldığımızda ışık biraz daha düşüyor. Mod 3'te de çakar modu devreye giriyor. Mod 1'de ortalama 600 mAh gibi bir güç tüketiyor. Mod 2'yi aldığımız zaman bu 500, 450-500 mAh'lere kadar düşüyor. Oldukça güzel. Kampçılar için çok güzel bir ürün. Bu ürünü isterseniz bir power bank olarak da acil durumlarda kullanabilirsiniz. Burada göstermiş olduğumuz USB çıkışından telefonunuzu, power bank'inizi ve birçok ürünü buradan kolaylıkla şarj edebilirsiniz. Kısa vadeli çözüm olarak bahsediyorum. Yani doldurduğunuz zaman muhtemelen ürün içindeki bütün şarjı çekmiş olacaktır. Evet, ürünü size daha yakından göstereyim şu şekilde. Tamamen sert bir plastikle kaplı. Gayet güzel ve kullanışlı bir ürün. Şurada askı kancası mevcut. Bu şekilde çadırımızın içine veya herhangi bir yerde bunu asıp da kolaylıkla bir kullanım sağlayabiliriz. Ürün 2 saatlik bir dolumla ortalama 12 ve 14 saat kadar bir kullanım ömrü sunuyor. Dediğimiz gibi kumandası da bu şekilde. Açma ve kapama düğmesi, mod 1, mod 2 ve mod 3 tuşları var. Bu şekilde ürünümüzü açıyoruz. Şu anda mod 1'de. Mod 2'ye aldığımız zaman ışığı biraz daha kesiyor. Mod 3'te de bir çakar modu açıyor. Bu şekilde de ürünü kapatıyoruz. Ürünümüz gayet güzel. Şöyle kutusunu da göstereyim sizlere. Helios Opto markasının solar şarjlı ışıldağı HS 4015 modeli. Evet, ürünümüzü inceledik. Sizler de bu ürüne sahip olmak isterseniz Elektrik Evim internet sitesinden veya Instagram adresinden bu ürüne ulaşabilirsiniz. Yeni bir tanıtım videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın.